Hâlihazırda Avrupa hazır çözümler sunuyor. Bu nedenle önerilen ürünler aslında kullanıcının isterlerini tam olarak karşılayamayabiliyor. Ancak üretici ve aracı açısından bakıldığında en maliyet etkin çözüm olarak anılan metot görülüyor. Harp meydanındaki asimetrinin artması ve tehdit boyutlarının yeniden şekillenmesi nedeniyle müşteriler artık çok daha spesifik isterlerle geliyor. Bu nedenle de Türkiye'nin önerdiği terzi işi metodu Avrupa'nın müşteri kaybettiren off-the shelf'inden önde geliyor. Kullanıcı odaklı olmamaksa Avrupa'nın potansiyel kaybını körüklüyor. Türkiye tam da bu noktada avantajlarını değerlendirmek durumunda. Buradaki kabiliyetlerle gelecek kazanımlarsa üretimin standartizasyonu ve tüm ülkeye yayılımıyla desteklenmeli. Ayrıca maliyet kırmanın yolları bulunmalı. Varılan noktada artık Avrupalı'nın maliyet ve Türkiye'nin fiyat işçilik avantajı hususları değerlendirilerek iyi bir çözüm geliştirilmesi uzun vadeli başarının kapılarını açacak bir anahtar niteliğinde. Konu hakkındaki görüşleriniz için yorumlarda buluşalım. Silahlar ve stratejiyi takip etmeyi unutmayın.